Varol, bana sorarsan bu adamla bizi sırasıyla dövüştürecekler.
Sana sormam Ece, bence kesin.
Bak, bu adam bizi çiğ çiğ yer, üstüne de pastırmamızı yapar.
Ece, sesleri duyuyor musun? Arenadaki bütün izleyiciler bu adamın bizi parçalayacağına şahit olacak.
Bak bence en iyisi bu adamı bayıltmak. Ondan sonra da tüyeceğiz.
Evet Ece, sen şimdi burada dur, ben adamın kafasına vuracağım.
Hı hı.
Ondan sonra arenaya çıkıp tüyeriz, tamam mı?
Tamam Varol, dikkatli ol.
Dur. Dur.
Çünkü bu adamı bayılttım bayılttım. Bayıltamadın, hapı yuttuk ha. Oy be Varol!
Kurtulduk Ece.
Kurtulduk.
Hadi çıkalım arenaya, gel, gel.
Hadi hadi.
Ha ha, dövüş bekliyordunuz değil mi? Yok size dövüşmemiş. <laughs>
Siz de kimsiniz be? Ne arıyorsunuz burada? Aslanlarla dövüşecek savaşçı nerede?
Aslanlarla dövüşecek savaşçı mı?
Tabii ya, ne sandın?
Nasıl yani? Burada gerçekleşecek olan dövüş içerideki savaşçı ve aslanlarla mı olacaktı?
Ama biz onu yani biz dövüşeceğiz sandık, biz onu hakladık.
Ne?
Ha.
Hakladınız mı? Kim dövüşecek o zaman ha? Görürsünüz siz. Dövüş başlasın. Aslanları bırakın. Hadi bakalım, madem savaşçıyı bayılttınız, dövüşecek olan sizlersiniz o zaman.
Allah!
Ece aslanlara bak geliyorlar. Ece kaçalım çabuk.
Evet, bunlara yem olacağız galiba.
Allah Allah. Aa, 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 İmdat, imdat, imdat.
Ay,
Ayağım, ayağım.
bacağım!